O şey yapıyor yani.
O yastık altı.
Şey değil.
Anne dönüyor o zaman
<laughs> Anne
Aa, yok
köşeyi.
döndü ki.
annem de dönmüyor. Yani ben şimdi şimdi bunu açıklamayayım da biz benim kazandığım para falan köşeye dönecek bir para değil.
Yok ya, takılıyoruz Allah aşkına.
Daha doğrusu şöyle bir şey söyleyeyim size. İsteseydim eğer ben e, bunların istediği gibi diziler yazardım ve hiç çalışmadan köşeye dönebilirdim. Ama şu an diyorum ki hayır efendim biz bunu yazacağız. Ya bu ülkede ya birazcık ulan insan vicdan sahibi olur. Böyle bir şey var mı? Misal şey örnek vereyim ya kaç iki gün evvel iki gün evvel ya. Ya ölüm oruçları üçüncü ayına girmiş. Salih Memecan'ın şeyi var.
Hmm, karikatürü.
Ee, karikatürü var. Pasta yapmış.
Çok kötü bir karikatürdü.
İşte üçüncü ayını kutluyoruz ölüm oruçlarının. Böyle bir vicdansızlık, böyle bir haysiyetsizlik var mı? Mesela sen şimdi kardeşim mizahçı mısın? Ben Salih Memecan'a soruyorum. Sen mizahçı mısın? Sen mizahçı olamazsın. Sen ancak mizahın konusu olursun.
Ben bir mesela şeye de şaşırdım.
Mizahın konusu olursun. Şunu da söyleyeyim. Bir, bunu bir bütün dünyada, dünyada bütün mizahçılar muhalif insanlardır.
Yani
Hiçbir zaman hükümetin yanında bir adam mizahçı olamamıştır.
bir ek
Sanatçılar
Sen
yapacağım.
muhalif insanlardır, sanatçılar.
hükümetin aynen o şekilde sen hükümetin yalakası olarak bir insan mi, mizahçı olamaz.
Bir ek daha yapacağım, bir ek daha yapacağım. Şimdi
Senin yaptığın mizaha ancak Tayyip Erdoğan güler. Salih Memecan ona diyorum.
Şimdi şöyle bir ek daha yapacağım. Ben de açıkçası Salih'i tanıyan bir isim olarak çok şaşırdım ve çok acımasızca bir vicdansızca buldum o karikatürü.
Böyle bir şey olmaz.
Ve şöyle düşündüm kendi kendime. Yani e, hakikaten muhalif olur olmaz onu tartışıyoruz ama şunu demeye çalışıyorum. Yani bununla ilgili karikatür çizilmese ne olur? Memlekette o kadar çok mesele var ki hani ne olur diye düşünmeden edemedim.
Ya çizilme çizilme değil ki. O gündeme bakıyor. Normalde normalde mizahçı adam ne yapar abi? Şeye bakar ya. Ne oluyor ne bitiyor ona bakar. Bu adam şeye bakıyor. Ben Tayyip Erdoğan'ı nasıl güldürürüm diye karikatür çiziyor. Böyle bir adam var mı? Bu mizahçı mı? Utanacak. Utanacak. on sene sonra utanacak Salih Memecan. İki gün önce çizdiği karikatürden ötürü on sene sonra utanacak. on sene evvel Ahmet Kaya'ya yapılanları biliyorsun.
Biliyorum.
Şimdi burada konuşmak istemiyorum. Fatih Altaylı'nın yaptığını da biliyorsun. Parayı veren Ahmet'i çalar diye şey yaptı. Ee, köşe yazısı yazdı. Ne yaptı? Şimdi utanıyorlar. Bunlar da on sene sonra utanacaklar.
Şimdi
Ertuğrul Özkök nasıl bugün utanıyorsa hala şey yapıyor. Ee, diyor ki ben öyle bir haber yapmadım.
Özkök utanıyor mu?
Vay şerefsiz diye adam ya haber yaptın.
Özkök utanıyor mu sence Özkök?
Nasıl?
Özkök utanıyor mu sence?
Kim?
Ertuğrul Özkök Ahmet Kaya manşetinden dolayı utanıyor mu sence?
Utanmıyor ki. Utansa problem değil.
<laughs> Ondan bahsediyordum şimdi.
Utanmıyor. Vay şerefsiz diye şey yapıyor.
Şimdi dur biraz biraz nefes alalım. Şimdi herkes de her şeyi biliyor bu memlekette. Bir V T R'miz var arkadaşlar, onu girelim mi? Efendime söyleyeyim V T R'si. Ben çok eğlendim izlerken.